Brawl Stars ama kostümlü karakterleri almam tamamen yasak. Bu arada çok az kostüm, çok az kostümsüz geldi, o yüzden şimdi bittik yani. Kit alabilirim, güzel. Rico'yu da alabilirim, çok iyi. Bunların ikisini ben zaten tek atarım. Tamam. Yani tek atarım dedim aynen. Neyse. Piper. O kostümlü dedim de bayağı varmış arkadaşlar kostümsüz. Güzel, Rico'yu aldık.
Let's uncover the mystery of history.
Cat aldım gibi. Evet. Tamam da Piper aldı. O şuradaki Piper alabilirim. Bir alamam. Samir'i de alabilirim. Samir gel buraya. Hayır, bu arada Fang çok kötü. Fang çok kötü öldürüyor arkadaşlar. Şöyle alabilirim. Hayır. Samir alabilirim. Bu Piu diyen elemanı da alırım belki. Hayır ya. Tamam, güzel. İkinci olduk, yine de kupa kazandık. Evet arkadaşlar. Videomu nasıl, beğendiniz mi? Videomu beğendiyseniz like atarak, videomu beğenmediyseniz dislike atarak gösterebilirsiniz video nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, kostümlü karakterlerimi almayı yasaktı. Ben de kostümsüzleri aldım. Gördüğünüz üzere. Videomuz böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Mutlu.